Slowly kisses passing by.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bu yıl sınıf öğretmeniniz ben olacağım. Ama bana hocam demenize falan gerek yok. Kendimi çok yaşlı hissediyorum öyle. Adımla hitap edebilirsiniz. Ha, yoklama mı? Yok, ben yoklama almıyorum. İster gelin ister gelmeyin. Bana ne? Benim param yatıyor. Ya derse başlamadan önce aranızdan birisi benim fotoğrafımı çekebilir mi? Bugün kombinim çok güzel ve Instagram'a koymak istiyorum. 2x artı 8... Efendim? Tuvalete mi gideceksin? Ha, gidebilirsin tatlım. Sormana gerek yok. Bu arada gelirken kantine bu arasına bana bir kahve al. Filtresiz. Yani benden duymuş gibi olmayın ama bana kuşlar söyledi ki fizik hocası sınavda 5. üniteden soracakmış. Hydroflask mı o? Kıs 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 kıs. Çocuklar bugün derse başlamadan önce bir tane TikTok çekiyoruz. Harika bir fikrim var aklımda. 2 milyon izlenme garanti. Burada Z'yi yalnız bıraktığımızda... Uf, dersin bitmesine daha 20 dakika var. Niye bugün zaman geçmiyor? Ben sıkıldım arkadaşlar. Ben dersi bitiriyorum. Siz de takılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Günaydın çocuklar. Ders programını yükledim. Ders programının üzerinde Instagram hesabım yazılı. Sorunuz olursa DM atın. Ödev vermem gerekiyormuş ama hiç veresim yok. O yüzden bu akşam gidiyorsunuz eve. En sevdiğiniz şarkıyı alıyorsunuz, dinliyorsunuz. Yarın bana o şarkıyı getiriyorsunuz. Müzik zevkinize göre puan veriyorum, okey? Evet sınıf, hazır mısınız? Bugün 12 paket selpak getirdim. İsteyenler için stres topu ve çikolata da var. Çünkü bugün matematik öğreneceğiz. Bol bol ağlayacaksınız, acı çekeceksiniz ama öğrenmeye ihtiyacınız var. Tahtada da gördüğünüz üzere... Neden geç kaldın yavrum? Uyuyakaldın. Geçerli bir neden, geç otur. Acil durum, acil durum. Bugün müfettiş geliyor. Herkes telefonlarını kaldırsın, sakızlarınızı ağzınızdan çıkarın ve ders çalışıyormuş gibi yapın. Geçen sene yoklama almayacağım dedim ama almamız gerekiyormuş. O yüzden başlıyorum. Mehmet.
Burada, burada, burada.
Nasıl ya? Aileniz hiç mi yaratıcı değil? Dünyanın üçte biri Mehmet zaten. Çocuklar kitaplarınızı açın. Bugün sınav yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Kitaplarınızı açın. Nesiniz siz? Robot mu bütün formülleri ezberleyesiniz? Nasıl yapılacağını öğrenmeniz yeterli. X çarpı Y eş... Ne yapıyorsun sen? Yemek mi yiyorsun derste? Bana da versene. Ardından bunun türevini alın. Arzu? Kızım neden ağlıyorsun? Burak'la ayrıldınız mı? Burak seni aldattı mı? Bak şimdi Burak'ın ailesi matematikten kaldığını öğrenince ne diyecek? Karma is a bitch. Bu dersimiz tarih, çok şey konuşacağız. O yüzden pizza söyledim. Gelsin mukbang tadında işleriz dersi. Ve bu formül de bize... Alo. Evet müsaitim canım, ne haber? Çocuklar siz biraz takılın telefonda. Hı hı. Söylediklerin hepsi yanlıştı ama özgüvenine takdir ediyorum. Çocuklar teneffüste ne yapıyorsunuz ya? Öğretmenler odası çok sıkıcı, sizinle takılacağım. Günaydın çocuklar. Pardon geç kaldım. Çok trafik vardı bu sabah. Tamam yalan söyledim, trafik yoktu, gelmek istemedim. Ben de onu diyorum, sizi maaşa bağlamalılar. Sabahtan akşama kadar buradasınız. 2x artı arkadaki 4'tü. Gülünecek bir şey varsa söyleyin, hep birlikte gülelim. Yok ciddiyim, gerçekten sıkıldım çünkü. Ya canım x'in karekökünü bulup ne yapacaksın kendinizi bulamadıktan sonra? 3x artı 8. Yazıları okudun mu? İyi hatırlattın bak, dur. Siz bir şöyle bir iki saat takılın, ben hemen yazılarınızı okuyayım. Evde mi niye okumuyorum? Kızım okuldan sonra hayatım var benim. Eğer ödevini yaptıysan parmağını indir. He? Hiçbiriniz indirmedi. Size ödev vermek istemediğimi söylemiştim ve müdür bunu öğrenmiş. Aramızda bir tane ispiyoncu var. Ayşe. Ve size vermem gereken ödevleri bana söyledi. Siz gerçekten bütün derslerde bu kadar ödev mi yapıyorsunuz? Bu yıl sınıf öğretmeniniz ben olacağım. Bana yanlışlıkla baba derseniz sorun değil. Hepimiz o yollardan geçtik. Of, dönemin ikinci günündeyiz ama ben şimdiden sıkıldım. Çıkarın telefonları, Among Us oynayacağız. Ve buradan sonra 82 çıkıyor. Anlamayan var mı? Varsa tekrar anlatamam. Arkadaşınıza sorun. Ve devam ediyoruz.
Kerem, kopya çektiğini görüyorum. Madem kopya çekiyorsun çaktırma oğlum. Sınavdan sonra yanıma gel, sana nasıl kopya çekileceğini göstereyim. Bugün hiç ders anlatasım yok, o yüzden size bir tane Barış Özcan videosu açacağım. Oradan not alın, sınavda sorarım. 5x artı, söyle canım. Yeni saç kesimimi sevmedin. Önümüzdeki sınavda notunu da sevmeyeceksin. Aa. Olan oldu artık. 3 keriz. Hocam mı? Yarın oradan camide gibi mi görünüyorum? Cody de bana. Öğretmenim dediğin zaman da çok yaşlı hissediyorum çünkü. Bu ders için gruplara ayrılacaksınız. Ama aranızda yengeç ve oğlak burcu olanlar varsa sakın bir arada gruplaşmayın. Drama çekemeyeceğim. Sınıfa led ışık mı alsak böyle renkli renkli? Şu an böyle çok sıkıcı duruyor. Teneffüslerde dans da çekeriz hem. Günaydın çocuklar. Geç kaldım yine. Koridorda müdürle karşılaştım da size karşı biraz daha disiplinli olmamı söyledi. Bu okuldaki en önemli şey disiplinmiş. Okulda en önemli şeyin eğitim olduğunu düşünüyordum. Çarşamba günlerini mental tatil ilan ediyorum. Akıl sağlığımı korumaya ihtiyacım var. O yüzden o gün ders işlemeyeceğim. Size bir mail açacağım şimdi. Ayşe, sen çok kitap okuyorsun. Yarınki sınavı size söylemeyi unuttum derken ki birleşik mi yazılıyor ayrı. Bu sonucunda karekökünü alınca efendim Buse'cim. Üzerimdekini sevdin mi? Aa, size hemen bu ay yaptığım alışveriş linkini hazırlıyorum. Öğretmen maaşı artık karın doyurmuyor. Yusuf'cum, tarih sınavından en düşük sen aldın. Biliyorum 2020 yılı çok kalın bir ünite ama ben o yılı yaşadım diye bitti. O yüzden otursan bir saatte öğrenirsin hepsini. Bugün ne yapacağımızı biliyorsunuz. Açın Among Us oynuyoruz. Kerem rengini değiştir. Ben her zaman sarıyım. Eğer rengini değiştirmezsen annene sınav notunu söylerim. Aferin. Herkese iyi hafta sonları çocuklar. Efendim Ayşe'cim. Ödev. Hafta sonu için. Tatlım, haftanın 5 günü zaten ders çalışıyorsunuz. 2 günde kendinize ayırın. Ödev falan yok. Formülden de şunu çıkarıyoruz ki. Alo. Ha, müsaitim canım, ne haber? Çocuklar siz biraz takılın böyle, ben geleceğim birazdan. Şaka yap. Hı hı. Söylediklerinin hepsi yanlıştı ama özgüvenini takdir ettim. Teneffüste ne yapıyorsunuz ya? Sizinle takılabilir miyim? Öğretmenler odası aşırı sıkıcı. Türevini alınca... Of, daha dersin bitmesine 20 dakika var. Niye geçmiyor bugün? Ben gidiyorum arkadaşlar. Ayşe, sınıf sana emanet. Arkadaşlarına anlatırsın sen. Hadi bay bay. İlk kafayla bir ders daha çekemeyeceğim. Merhaba çocuklar, geldiniz demek. <laughs> Ben de tam kahve hazırlıyorum. Derse başlamadan önce oda turu yapalım mı sizle? Kameralarınızı açmak zorunda değilsiniz. İster açın ister açmayın. Herkes benim kadar iyi görünmek zorunda değil. Buradan da sonuç 32 çıkıyor. Ha, yemek geldi çocuklar. Siz de hemen yemeklerinizi alın. Dersin devamını mukbang olarak işleyeceğiz. Bu dönem sınav yapmayacağım. Okulda yüz yüzeyken bile kopya çekiyorsanız evde haydi haydi çekersiniz. Mikrofona kim nefes alıp veriyorsa lütfen sesini kapatsın. Arkadaşlar kaç aydır evdeyiz artık. Bunu anlamış olmanız gerekiyor. Konuşurken mikrofonu açın, konuşmuyorken mikrofonu kapatın. Bunu anlamıyorsanız size nasıl ders anlatacağım ben? Herkes geldi mi? Beni duyuyor musunuz? Ha, başlıyoruz o zaman. Derse başlamadan önce sizi kedimle tanıştıracağım. Adım Mabel. Hafta sonu planım olduğu için ona bu hafta sonu birinin bakması gerekiyor. Sözünüze yüz veririm. Evet çocuklar, şimdi ekranımı paylaşıyorum. Bugün hep birlikte Harry Potter izleyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi... İnternetim kötü diye kandırıp dersi bitirecektim. Cumartesi günü ders mi olur ya? Ekran başında çok vakit geçirmeyesiniz diye yapıyorlar ama ne yapacaksınız? Dışarı mı çıkacaksınız? Tüm gün zaten telefondasınız. Benim biraz işim var çocuklar. Ekran paylaşıp YouTube'dan konu anlatımı açıyorum. Siz takılırsınız. Eğer aranızda story çekip paylaşacak olanlarınız varsa baby filter kullanmayı unutmayın ben de. Hepinizi takip ediyorum. Dün bir çocuğum oldu. Doktor diyor ki eve götürebilirsin. Eve mi götüreyim? Daha tanışmadık bile. Tanışsak bile anlaşacağımızı sanmıyorum. Çünkü...
<coughs> İkizler Burcu. Doktora dedim ki çıkarmak için birkaç hafta daha bekleyemediniz mi? Sırayla ağlıyoruz artık. Gece o başlıyor, sabah nöbeti ben devralıyorum. Aynı anda olunca tam bir kaos ortamı oluyor. İsmi mi ne? Henüz koymadım. Büyüdüğünde kendi seçer. İleride tipi yüzünden bana kızacak, adını bari kendi seçsin. Gün içerisinde kaç kere beslediğimi biliyor musun? Hayır, tantuni kadar boyun var. Daha ne kadar yiyebilirsin? Günaydın kızım. Okula gitme vakti. Aa, kendini hissetmiyor musun? Pandemide okula gittim ben. Kaldır o kıçını. Hey hey hey. Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere. Ben de senin yaşındayken gecenin birinde hiçbir yere gidiyordum. Hayatında ilk kez evden gizlice çıkıyorsun sanırım. Çünkü bu konuda berbatsın. Önce odanın kapısını yağla ki gıcırdamasın. Bir de ayaklarına çorap giy, şılap şılap anneni uyandıracaksın. Ayrıca annenin sabah kaçta kalktığını biliyor musun? Geri ne zaman döneceksin? Bunların hepsinin planını yapacaksın. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Kime gidiyorsun ayrıca? Merve'ye. Kızım 2038 yılındayız. Merve, Ali, Ayşe, Fatma hiçbir şey fark etmiyor artık. Sevgilin mi onu söyle. Kızım sen 12 yaşındaydın değil mi? Dövme yaptırmaya gidelim mi? Ne oldu kızım? Sevgilinden ayrıldın. Saçını keselim mi? Ya da boyayalım. Ama öyle sarı falan değil. Mavi, yeşil, pembe. Kendini çok daha iyi hissedeceksin. Kızım ne yapıyorsun? Ders çalışıyorsun. Bugün 6 saattir okuldaydın zaten. Kalk dışarı çıkıyoruz. Festivale 2 bilet aldım. Gençliğinin tadını çıkar biraz. Annenle evlilik yıldönümümüz için rezervasyon yaptıracağız. Ama biliyorsun telefonda konuşmayı sevmiyoruz. Sosyal anksiyete. Bizim yerimize sen yapsana. Annenle nasıl mı tanıştık? TikTok'ta dans videoları çekiyordu. Ben de Instagram'dan takip edip hikayesine ateş attım. Çok romantik. Selam kızım. Bugün terapistim sana stres veren her şeye yol vermen gerek dedi. O yüzden valizlerini topla gidiyorsun. Şaka şaka tatile çıkıyoruz. Oğlum o tırnaklarındaki ne? Oje. Gel buraya. Olmuş mu o renk? Kız kardeşini çağır. Sana stil öğretme vaktimiz gelmiş. Bakın çocuklar. Benim çatımın altında yaşadığınız sürece hiçbir kural yok. İyi ki doğdun kızım. Artık 11 oldun. Sana bir mektup geldi bu arada. <laughs> Niye ağlıyorsun kızım? Fizikten düşük not aldın. Pişt, Wi-Fi şifresi ne? Wi-Fi yok mu? Pişt, şapka. Sen benim yeşil giydiğime bakma. Yeşil benim vibe'ım. Ben Ravenclaw istiyorum, tamam? Geldim. Derse geç kaldım diye binamda no puan mı kırıyorsun? Koca okul labirent gibi nasıl bulayım dersi? Sen bana laf mı attın? Ben bu resmi yırtarım ha. <clears throat> Wingardium Leviosa Savage. Classy Bougie Ratchet. Pişt, Hermione sana bir soru. Öp, öldür, evlen. Harry, Ron, Draco Malfoy. Yeni asam geldi. Beni kaslı yapimus. Kendi üzerinde işe yaramıyor mu? E ne anlamı kaldı sihir yapmanın o zaman? Voldemort'un doğum günü için çiçek gönderdim. Kesin kokusuna bayılacak. <laughs> Bir sonraki gelişimde getireceğim sana. Saçlarını inanılmaz böyle bukleli yapıyor. Harika bir ürün. 7 yıl boyunca sihir ve büyü öğrenmek için okula gidiyoruz ama oraya ulaşmanın tek yolu orta çağdan kalan eski bir trenle saatlerce yolculuk mu? Yok canım ben almayayım. Işınlanarak gelirim. Kızlar tuvalete neden birlikte gidiyor diye soruyorlar. <laughs> Pardon, Hermione tuvalete tek başına gitti, troll saldırdı. Ginny tek başına gitti, kaçırıldı. Mızmız Myrtle tuvalette öldürüldü. Daha sayayım mı? Büyülü merdivenlerin bir kısmını kaykay yapsalar derslere daha çabuk yetişeceğiz. Bir asa 7 galyon mu?
238 TL. Hogwarts'ta Türk olmak çok zor. Aslan bir daha kırılmasın diye asa kılıfı aldım M&M'li. <laughs> Merhaba Bay Dumbledore. Birkaç sorum olacaktı fikirlerinizle ilgili. İlk sorum okulun yeri yanında <laughs> yasak biliyorsunuz. Araya bir duvar örelim mi? Örmeyelim. Okey. Hareket eden merdivenler istemişsiniz. Yürüyen merdivenden bahsediyorsunuz herhalde. Uçarak hareket eden merdiven. Nasıl? Ortak salona mum koyuyoruz. Okey. Salonun dört bir köşesine yüzlerce mumun havada asılı kalmasını istiyorsunuz. Pelerin ve atkılarla ortalıkta dolaşan yüzlerce 11 ve 17 yaş arası çocuğun olduğu yerde mi? Okey. Senin okulun ne diyeyim? Bir sırlar odası istemişsiniz. Ne olacak içinde? Sır. Okey, tamam. Orman okulu arasında duvar örme konusunda eminiz değil mi?